Merhaba sevgili arkadaşlar, sınıfıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle kimyanın temel kanunları ve kimyasal hesaplamalarla ilgili beş ve altıncı kazanım kavrama testini çözeceğiz. Başlayalım. Birinci sorumuz. Verilen tepkime en küçük katsayılara denkleştirildiğinde girenlerin katsayıları toplamı kaç olur? Nasıl denkleştiriyorduk arkadaşlar? Önce, daha doğrusu en sona hidrojen ve oksijeni bırakarak önce onlar dışındakileri eşleş, denkleştirmeye çalışıyorduk. Alüminyum girenlerde ne kadar? dört. O zaman ürünlerde alüminyum hidroksitin başına ne yazmalıyım? dört. Karbon, bakın alüminyum karbürde üç tane var. O zaman ürünlerdeki metanın başına üç yazmalıyım. Hemen sayıyorum. E, oksijen ve hidrojeni en sona bırakmıştık. E, şurada metandan dolayı on iki hidrojen var. E, şu üç dağılıyordu hatırlarsanız eğer. dört kere üç, on iki hidrojen de burada var. Topladığımız zaman ne oluyor? yirmi dört hidrojen var. Peki oksijen ne kadar var? on iki tane de oksijen var e, ürünlerde. O zaman suyun katsayısını ne yazmalıyım arkadaşlar? on iki yazmalıyım. Bir de alüminyum karbürün katsayısı zaten bir. Benden girenlerin katsayıları toplamını istiyor. bir, on iki daha on üç. Eğer sadeleştirebileceğim rakamlar olsaydı, mesela iki, on iki, altı, dört olsaydı atıyorum. Ne yapacaktık? En küçük tam sayılar diyor ya, hepsinin ortak böleni iki olduğu için hepsini ikiye bölüp o şekilde toplama yapacaktık arkadaşlar. İkinci sorumuz, e, kimyasal tepkime denklemi en küçük tam sayılara denkleştirildiğinde X ve Y katsayıları ne olacak? Bakalım. Kalsiyum ürünlerde üç tane var. O zaman buradaki X üç olmalı. E, hemen diğerlerini say- sayacağım. Fosfor iki tane var. Fosfor iki tane var. Doğru. Hidrojen ve oksijene bakıyorum. Burası kalsiyum hidroksitin başı üçtü ya. altı hidrojen, altı oksijen hidroksitten geliyor. Peki fosforik asitten ne kadar geliyor? altı hidrojen, on iki oksijen geliyor. Ee, ya pardon sekiz oksijen geliyor. Özür. Topladık, ne oldu? on iki hidrojen, on dört de oksijen oldu değil mi? Hemen ürünlere bakıyorum arkadaşlar. sekiz oksijen burada var. Tamam, sekizini yazdık. Ne kaldı geriye? altı. O zaman Y'nin katsayısı ne olmalı arkadaşlar? altı. altı kere iki on iki hidrojen. Evet. altı kere bir altı oksijen. Evet. Ee, üçe ne olacak? altı olacak cevabımız Adana'da. Ee, verilenlerden kaç tanesi kimyasal tepkimedir? Arkadaşlar ikinci tepkime hal değişim tepkimesidir. Yani hal değişimleri fiziksel, elektron alışverişiyle gerçekleşen e, tepkimeler ise kimyasal tepkimelerdir. Birinci tepkime kimyasal, ikincisi fiziksel. E, üçüncüsüne bakın. Amonyağın suda çözünmesiyle ne olmuş? Bir iyonlaşma gerçekleşmiş.
Baz değil mi? Bazı, bazik olarak ayrışmış e, kimyasal tepkime. Üçüncüsü suda çözünmüş. Herhangi bir değişim yok. Fiziksel, özür artı yazdım, fiziksel. E, dördüncüsü değil, beşincisi ise bir yanma tepkimesidir. Yani kimyasal tepkimedir. bir, iki, üç tanesi fiziksel, pardon <laughs> kimyasal konuşamadım. İki tanesi de fiziksel tepkimedir arkadaşlar. dört. E, kapalı kapta hangileri doğrudur? Çinko tepkimeye girmiş. Oksijenle çinko oksiti oluşturmuş. Yani çinko yanmış. Değil mi? Katı kütlesi azalır diyor. Arkadaşlar çinko, çinko oksite dönüşüyor. Yani yanına bir tane de oksijen alıyor. Katı kütlesi artar. Toplam kütle değişmez. Çünkü kapalı bir kap ve tepkimeye girenlerle ürünlerin kütleleri birbirine eşittir. Eğer kabın ağzı açık olsaydı ve ürünlerde bir tane gaz olsaydı arkadaşlar toplam kütle değişirdi. Çünkü oluşan gaz uçup gidecekti. E, toplam atom sayısı değişmez. Hemen atom sayılarına bakın arkadaşlar. E, bir çinko var. bir bölü iki çarpı ikiden bir de oksijen var. Ne oldu? iki. iki de burada var. Doğru cevabımız iki, üç. Beşinci sorumuz. Şekildeki kaplarda deney tüplerinde bulunan çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur? Birinci kapta asit baz tepkimesi gerçekleşir. Baz, asit. Doğru. Her iki kapta da kimyasal tepkime gerçekleşir. Gümüş nitrat potasyum iyodürle tepkimeye girecek. Evet. İkinci kapta potasyum iyodür gümüş nitratla tepkimeye girip çözünme çökelme tepkimesi gerçekleşir. Evet, bakın ürünlerin biri katı, diğeri ise suda. Katı olan ne yapacak? Dibe çökecek. Çözünme çökelme tepkimesidir deriz. altı. Sentez oluşum. Neydi sentez oluşum arkadaşlar? İki farklı üründen bir yeni ürün oluşacaktı. Birincisi evet bakın iki üründen bir yeni ürün. İkincisi sentez oluşum tepkimesi değildir. Oluşanın bir ürün olması gerekiyor. Üçüncüsü sentez oluşumdur. Oluşan bir ürün. Üçüncüsü için aynı zamanda yanma tepkimesidir de diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Buna göre öğrencinin yaptığı deneylerde meydana gelen kimyasal tepkimenin türleri hangisine doğru olarak verilmiş? Bakınız nitrik asit sulu çözeltisinde potasyum hidroksit karıştırılıyor ve potasyum nitratla su elde ediliyor. Nedir bu? Asit baz tepkimesi. Hatta su oluştuğu için nötralleşme tepkimesi de denir. Birinci deney asit baz çıktı direkt Bursa. İkinci deney karbon katısı oksijenle tepkimesinden karbondioksit yani yanma. Gümüş nitrat sodyum klorürle tepkimesinden gümüş klorür katısı ve e, sodyum nitrat sulu çözeltisi elde ediliyor. Çözünme, çökelme. Sonuçta oluşan e, bir tane dibe çöken ve bir tane sulu çözelti varsa az önceki soruda da söylediğimiz gibi e, nedir o? Çözünme, çökelme tepkimesidir. sekiz. Denkleştirilmiş olarak verilen tepkimelerde O ikinin katsayıları X, Y, Z olarak gösterilmiş, ilişkisini sormuş. Hemen denkleştirelim o zaman.
Ee, birinci tepkime arkadaşlar metan oksijenle yanmış, karbondioksit ve su oluşmuş. Ee, karşıya bakın dört hidrojen, dört hidrojen doğru. Oksijen iki burada var, iki de burada var. O zaman X nedir? iki. iki kere iki dört çünkü. Propan oksijenle yanmış. Ee, sayalım oksijenleri. üç kere iki altı, dört de burada var on. Demek ki Y katsayısı nedir? beş. Propil alkol üç kere iki altı, dört kere bir dört, beş değil mi? Değil mi? Ne beşi? <laughs> Z beş değil çünkü burada da var, özür dilerim. on tane oksijen var. Ee, peki girenlere baktığımızda bir tane burada var değil mi? Geriye ne kalıyor? dokuz. O zaman Z'nin katsayısı ne olur arkadaşlar? Z'nin katsayısı dört buçuk olacak şekilde, yani dokuz bölü iki olur. Doğru yaptık değil mi? Evet. Ee, hangisi büyük? Y büyük. Z en sona X. Y, Z, X, Ceyhan. Şu on dedik ya ürünlere son tepkimede. Karşıdaki propil alkolün bir tane oksijenini saymazsanız benim gibi beş dersiniz. Bakın şıklarda hatta eşittir'i yapıştırmışlar. Ee, varsa oksijenlere dikkat etmelisiniz arkadaşlar. dokuz. Verilen tepkime denkleminde hangisi yanlıştır? Ee, eten oksijenle yanmış, e, karbondioksit ve su. Doğru. Reaksiyona giren maddelerdir. Evet, yanan. Ürünler karbondioksit ve sudur. Toplam atom sayısı korunmuştur. Toplam molekül sayısı değişmiştir. Arkadaşlar toplam atom sayısı korunmuş mudur? Kimyasal tepkimelerde toplam atom sayısı korunur. E, hatta eğer denkleştirilmemiş tepkime ise denkleştirdiğinizde de görürsünüz. Tepkimeye giren iki karbonsa oluşan iki karbondur. altı oksijense oluşan mutlaka altı oksijendir. Toplam atom sayısı korunur. Ama toplam molekül sayısı mol sayısı değişebildiği için değişebilir. Ama bu tepkimede bakın bir molekül eten, üç molekül de oksijen var. Toplam ne oldu? dört. Ürünlere bakın, iki molekül karbondioksit, iki molekül de su var. Toplam ne oldu? dört. Bu tepkimede değişmemiş. Değişmeyebilir. onuncu sorumuz hangileri doğrudur? Baktığımızda gümüş, pardon, kurşun iki nitrat potasyum iyodürle tepkimeye girmiş. Kurşun iki iyodür ve potasyum nitrat çözünme çökelme tepkimesi mi? Evet. İyon değişimi ile gerçekleşmiştir. Evet. Net iyon denklemi neydi net iyon denklemi? Eğer ürünle, ürünlerde katı, sıvı veya gaz varsa bunlar net iyon denklemidir derim. Suda yazan ise seyirci iyon denklemidir. Tamam mı? Üçü de doğru, cevabımız Edirne.
on bir. X, Y, Z maddeleri hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar e, ne yapıyorduk? Eksik olanı tamamlıyorduk. E, karbon bir tane, bir tane tamam. Hidrojen dört tane vermiş. Bakın katsayısı iki. O zaman X ne olacak? H iki. Oksijeni sayıyorum. dört burada var. iki de burada var. O zaman buraya da bir tane kaldı ki iki kere bir iki, iki kere iki dörtten netleşmiş, e, tamamlamış olsun. X H iki O. Devam edelim. X'i H iki O bulduk. H iki O. Y ne olur arkadaşlar? Var olanı birleştirdim. C O iki ve H iki O'yu birleştirdim. O zaman bir karbonik asit gelecek buradan. H iki C O üç. Şöyle kalemin ucu biraz kalın ama şuraya. Bu ya arkadaşlar. H iki. Başka elimde ne var? C O üç, yani bir tane karbon, üç tane oksijen var. Kesinlikle iyon değildir. Çünkü herhangi bir iyonlaşma burada söz konusu değil. Cevabımız Adana çıkacak ama yine de e, üçüncü tepkimeye de bakalım. Y için potasyum hidroksitle tepkimeye giriyor. Z ve su oluşuyor. Ee, şöyle yazalım arkadaşlar. Birazcık küçük oldu burası. Temizleyeyim. Ee, asit baz tepkimesi değil mi? Hatta kalemi de değiştireyim şöyle. Karbonik asit artı iki tane potasyum hidroksit. Ne oluşacak? İki tane su var. Su dört hidrojen, dört hidrojen değil mi? Doğru. Ee, oksijen iki tane var. Oksijen iki tane var. Doğru. E, geriye kalan ne? Geriye kalan nedir arkadaşlar? Ha? K iki C O üçtür. Çünkü iki tane karbon ve bir tane karbonat kaldı. Potasyum karbonattır. Cevabımız Adana. on iki. E, maddelerin oksijenle verdikleri tepkimeler yanma tepkimeleridir. E, her asit baz tepkimesinde su oluşmayabilir, değil mi? Çünkü su oluşursa biz buna nötralleşme tepkimesi de diyebiliriz ama su oluşmadığında asit baz tepkimesi deriz. Sentez tepkimeleri bir oluşum tepkimeleridir. Cevabımız Adana. Gelelim diğer testimize. Ee, hangileri sentez tepkimesidir demiş arkadaşlar. Ee, neydi sentez tepkimesi? İki maddeden yeni bir madde oluşacak. Değil mi? Zaten tanım olarak da vermiş. İki veya daha fazla kimyasal türün tepkimeye girerek bileşik oluşturmasını. Sentez. Sentez ama bu ayrışma yani analiz tepkimesidir. Yani sentezin tam tersi. İkinci sorumuz alüminyum oksijenle tepkimeye girmiş, alüminyum oksit oluşmuş. Yanma tepkimesi mi? Evet.
Oksijenle tepkimeye girip oksijenli yeni bir ürün oluşturmuş. Bir doğru. Tepkime gerçekleşirken ısı enerjisi açığa çıkar. Evet. Azot dışındaki tüm yanma tepkimelerinde, yani azotun yanması dışındaki tüm yanma tepkimelerinde ısı açığa çıkar. üç. En küçük tam sayılarla denkleştirir, denkleştirilirse alüminyumun katsayısı dört olur. Denkleştirelim hocam. Şimdi iki burada iki. Oksijen üç tane var. üç bölü iki. Benden tam sayılarla denkleştirmemi istiyor. üç bölü ikiden kurtulmak için tepkimenin tamamını iki ile çarpıyorum. dört oluyor. iki ile bunu çarparsam üç oluyor. iki ile de bunu çarparsam iki oluyor. O zaman alüminyumun katsayısı nedir? dörttür. Cevabımız Edirne. Bir miktar kalsiyum karbonat katısı. Bakın tepkimeyi okuduğumuz gibi yazacağız. Bir miktar kalsiyum karbonat katısı hidrojen klorür çözeltisine atılınca iyi çözünen kalsiyum klorür tuzunun yanı sıra karbondioksit ve su oluşmuş. İfade eden denklem ve denkleştirecekmişiz. Yazalım. Bakın nasıl okuyorum. Kalsiyum karbonat katısı. Değil mi? Öyle yazmış çünkü. Hidrojen klorür çözeltisine atıldığında iyi çözünen kalsiyum klorür, özür C L iki idi, suda karbondioksit gazı ve su oluşuyor. İfade eden denklem bu. Denkleştirelim. Ee, herhangi bir şekilde eşit olmayan bir şey var mı? Klor iki tane var. Şuraya iki yazacağım sadece. Diğerlerinin hepsi denk diye görüyorum. Hemen bakalım. A. Kalsiyum klorür katısı evet. iki hidrojen evet. Kalsiyum klorür katısı değil, suda çözünen olacak. Değil mi? E, B seçeneğinde doğru mu? Kalsiyum klorür katısı, hidrojen klorür, kalsiyum klorür, karbondioksit ve su. B doğru. Diğerlerine baktığımız zaman hangilerini yanlış yazmış? Mesela C'de hidrojen klorür gazı değil suda olacaktı. Denizli'de yine bakın katı yazmış kalsiyum klorürü, hayır. Edirne'de ise suya da iki yazmış. Hayır. iki olmaz zaten. iki tane hidrojen vardı. O zaman dört oluyor. Evet, devam edelim. Analiz tepkimesi olan hangisidir? Analiz neydi? Ayrışma. Bakın bu birleşiyor. Gitti. Bakınız bu ne olmuş? Ayrışmış. Şu, bu nedir arkadaşlar? Bu çözünme çökelme tepkimesidir. Böyle bir şey yok. E, Denizli'ye baktığımız zaman bu da hem yanma hem de sentez tepkimesi. Edirne ise sentez tepkimesidir. beş. Denkleştirilmiş tepkimede X ile gösterilen bileşik hangisidir? Ne yapıyorduk? Eksik olanı yazıyorduk. Karşı tarafta ne var? üç karbon var. Burada karbonla ilgili bir şey var mı? Yok. C üç. Yine ürünlerde ne var? sekiz hidrojen var. Burada bir şey yok. H sekiz. Oksijeni sayıyorum. üç kere iki altı. dört de burada var. on tane oksijen var. Ee, girenlerde ne var? sekiz tane oksijen var. Demek ki iki tanesi de burada. Hangi seçenek?
Edirne. Çok basit değil mi? Yapabilirsiniz. Kalsiyum hidroksit çözeltisi, hidrojen klorür çözeltisini karıştırması oluşan tepkime. Şimdi kalsiyum hidroksit ve hidrojen klorür çözeltileri olacak. Ee, gaz vermiş, gitti. Burada kalsiyum ve klorür iyonunu vermiş, gitti. Suda, suda, evet ikisi de çözelti olacak. Kalsiyum klorür suda ve bu. Doğru gibi değil mi? Diğerlerine de bakalım. Burada suyun net iyon denklemini vermiş, gitti. Kalsiyum hidroksit çözeltisi dediği burada katı yazmışlar. Yanlış, Edirne'de gitti. Cevabımız Ceyhan. Gelelim yedinci soruya. Şimdi ben bu soruyu normal e, kaptırdım gidiyordum, çözüyordum ve baktım sonuç çıkmadı. E, burada arkadaşlar siz de eğer çözemediyseniz üzülmeyin. Çünkü e, elektron alışverişinin yanı sıra yük denkliği de burada kaçmış gitmiş. Yani şöyle ki yükseltgenme basamağı değiştiği zaman bu indirgenme yükseltgenme tepkimesine giriyor ve on ikinci sınıf konusu olarak e, kimyasal tepkime denkleştirilmesine dahil oluyor. E, şöyle ki biz on ikinci sınıflarda e, redoks tepkimelerini görüyoruz. Yani indirgenme tepkim, indirgenme yükseltgenme tepkimelerini görüyoruz. Orada e, elektron alışverişte yüklerin değiştiğini gösteren bazı hesaplamalar yapıyoruz. Bu da oraya dahil. Yani karışmış e, sanırım. Denkleştirme gelince herhalde dizgici, yayıncı kim yapıyorsa direkt buraya atmış. Ama bu on ikinci sınıf konusu. on ikinci sınıfta denklem denkleştirmeyi görenler varsa, yani kimyada e, bunu çözebilmiştir. Ama siz onuncu sınıf veya on birinci sınıf e, T Y T'yi bitireceğim hocam diyorsanız henüz bu konuyu görmediniz. Yine de çözeceğim. Şöyle yapıyoruz. Mesela bakırın buradaki yükseltgenme basamağı sıfır, e, oksijenin eksi iki, hidrojenin artı bir, azotun buradan artı beş geliyor. Bakırın buradaki yükseltgenme basamağı artı iki, azotun eksi iki, artı beş geliyor. Mesela bakırın buradaki yükseltgenme basamağı değişti. Bakır sıfır iken ne oldu? Bakır artı iki oldu. Yani iki elektron verdi. Ee, oksijen eksi iki, azot artı iki. Bakın azot da artı beş iken artı iki, artı ikiye e, geldi. Yani azot artı beş, azot artı iki. üç elektron almış oldu. E, hidrojenle oksijen zaten sabit. Şimdi burada alınan verilen elektron sayılarını eşitlememiz gerekiyor. Aşağıyı iki ile yukarıyı da üç ile çarptım. Ne oldu şimdi? üç tane bakır sıfır artı iki tane azot artı beş. Şunlar zaten gitti. altı altı olacaktı. üç tane bakır artı iki ve iki tane de azot artı iki. E, bu demek oluyor ki bakırın şuradaki yükseltgen basamaklarını bir sileyim. Bakırın buradaki e, katsayısı üç.
Ve diğerlerini de başına olduğu gibi yazacağım. Şurayı bir sileyim arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi bakır üç yazdım. E, nitrik asit de neydi? Azot var artı beş oldu. Şurası iki. Bakırın üç demiştik. Azot monoksidin şurada iki. Şimdi arkadaşlar burada tekrar elementleri sayıyoruz. Bakır üç tane var, üç tane var. Evet. E, azotu sayıyorum. Bakın üç kere iki altı tane azot burada var. iki tane de burada var. Ne oldu? sekiz. Ama girenlerde ne var? Azot sadece iki tane var. O zaman girenlerdeki nitrik asitin katsayısını iki değil artık sekiz yapıyorum. Suyu sayıyorum. Yani oksijen ve hidrojeni sayıyorum. sekiz burada var. yirmi dört tane oksijen. sekiz tane de hidrojen var. Karşı tarafta ne var? üç kere iki altı, altı kere üç on sekiz hidrojen, pardon on sekiz oksijen burada. iki de burada yirmi. O zaman suyun katsayısını dört yazarsam sekiz hidrojen ve dört tane de oksijen gelir. Benden nitrik asit istemiş. Cevabımız Denizli nitrik asitin katsayısı sekiz. Dediğim gibi eğer on ikinci sınıf konularını henüz görmediyseniz, redoks tepkimesi nedir bilmiyorsanız bu soruyu çözemeyebilirsiniz. Tamam. Moral bozmak yok. Devam. Ben de bayağı şaşırdım. Allah Allah dedim. Baktım redoks varmış. Kısmet. Karışmış. Aşağıdakilerden hangisi asit baz tepkimesidir? Ee, asit baz tepkimesidir. Ne demek? Bir asit ve bir baz olacak. Bir baz, bir asit, asit baz. Aksini iddia eden var mı? Bakıyorum. Bu nedir? İyon denklemidir. Yanma tepkimesidir. Bakır katısı metal tepkimesidir. Bu da çözünme çökelme tepkimesidir. Cevabımız Adana. dokuz. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ürünlerin katsayıları toplamı ne olur? Denkleştirelim. Karbon iki tane var. O zaman şuraya iki yazdım. Hidrojen bakın beş, bir daha altı. O zaman şuraya üç yazdım. Ee, oksijeni sayalım. iki kere iki dört. üç de burada var. yedi. Ee, etil alkolde bir tane oksijen var. Ne kaldı geriye? altı. Oksijen de üç. Benden ürünlerinkini istemiş. üç, iki daha beş. Eğer oksijen burada atıyorum üç bölü iki olsaydı ne yapacaktım? Tüm tepkimeyi ikiye çarpıp tam sayıya çevirecektim. Ondan sonra toplayacaktım. O yüzden oksijeni özellikle buldum. onuncu sorumuz. E, nitrik değil bu sülfürik asit potasyum hidroksitle tepkimeye girmiş. X ve su oluşmuş. X nedir? Arkadaşlar bakalım ne yok? Ürünlerde ne yok? Su var ama potasyum yok. K iki, iki tane çünkü. E, dört hidrojen, iki, iki de burada var, dört hidrojen. Oksijen iki tane var. iki tane oksijen burada var. Demek ki şu sülfatı da olduğu gibi alıyorum. Okurken ne diye okuyorum? Potasyum sülfat diye okuyorum. Şurada potasyum iki sülfat var, vermişler. Yanlış çünkü potasyum bir A grubunda olduğu için yükseltgenme basamağını belirtmeye gerek yok. Zaten yanlış da belirtmişler.
Yani sülfata iki yazmışlar. Saçma sapan bir şey olmuş. on bir. Hem sentez hem de yanma tepkimesidir. Bakınız birinci tepkime oksijenle tepkime girip oksijenli ürün oluşmuş. İki madde bir araya gelip bir madde oluşturmuş. Hem sentez hem yanma. Bu ayrışma. E, metan oksijenle tepkimeye girmiş, karbondioksit ve su oluşturmuş. Bu yanma ama sentez tepkimesi değildir arkadaşlar. Yalnız bir yok mu? Ben yazayım o zaman. Yalnız bir. Hem sentez hem yanma tepkimesi olan yalnız birdir arkadaşlar. Diğerleri değildir diye düşünüyorum. <laughs> Bakayım tekrar. İki ayrışma. Hayır. Hem sentez hem yanma tepkimesi yalnız birdir. Cevap anahtarına bakacağım. Çok merak ettim. on birinci sorumuz. Testimiz kaç? altı. altı, on bir. C demiş. bir ve üç demiş. Hayır, yalnız bir. Çünkü sentez tepkimesinin e, tanımında ne diyordu arkadaşlar? E, iki maddeden bir madde oluşacak. İki maddeden bir şey elde edeceksiniz. Değildir sentez tepkimesi, tamam mı? Yalnız bir. on iki. Verilen tepkimelerde bir ve bir, iki, üç bileşiklerinin cinsi hangisinde doğru verilmiştir? Hidrojen klorür nedir? Asit. Sodyum hidroksit nedir? Baz. N A C L nedir? Tuz. Cevabımız Adana. Basit bir test oldu değil mi? Yani beş ve altı basit oldu. yedi sekiz kimyasal hesaplamalarla ilgili olacak. Zaten ilk dördü yani bir, iki, üç, dört biraz e, zordu. Bu ikisi daha kolay. E, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Diğer iki test de çok yakında gelecek zaten. Sırayla hepsini çözeceğim kazanım kavramalarını ama bunlar özellikle zor konular olduğu için e, çözmek istedim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.